Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aternos'a Box PvP'mizi kuracağız. Bunu arkadaşım için yapacağım. Yani artık ne bileyim güzel bir Box PvP kuracağımıza inanıyorum. Şimdi ben burada yeni sunucu yapılıyor dedim. Bir saat falan ara verdim şimdi. Aternos Box PvP kurma yazalım. Ben buraya gireceğim daha bekle. Hemen böyle. IP'miz ne olacak şimdi? IP düşünmemiz lazım. IP. IP logo yapmak için ChatGPT'ye de gerek de IP ne olacak şimdi? IP ne olsun? Icercraft. Icercraft olsun. Icercraft. A esir yani. A esir. Icer Rams. Icercraft. Icercraft. Sunucum Icercraft aktif ne dur. Bunu yazmaya gerek yok çünkü olmuyor yani. IP yaptık. Bakın A. Neyse. Duruyorsun hemen. Ne duruyorsun? Gel. Birinci sezon karşında Box PvP SMP. Box PvP ve SMP yapılacak. Okey. ChatGPT logo oluşturma isteği. Aga be. Ben tüm logolarımı buradan yapıyorum. Kardeş bana bekle. Kardeş bana Bir logo yap. Efektleri ve arka sen yap. Tamam mı? Siz istediğiniz şey yapabilirsiniz. Logoda ejderha koyabilirsiniz. O yapana kadar şimdi biz de korsan orijinal olmayan eş açıyoruz. Kişi kaç kişi girebilir? 1000 kişi girsin. Zaten girmez ama biz yine de 1000 kişi yaptık. Zorluk normal. Uçmak serbest zaten. Şimdi sürümümüz ve pluginleri göstereceğim size. Spigot paket sürümümüz 1.20.1. Yeniden yükle. Evet, yükle. Hadi yüklen yüklen yüklen. Yüklendiğinde eklentiler var, ona tıklayın. Şimdi bu burada mıydı o? Heh, bu. Size veririm herhalde bu dosyayı. Burada 7 bölüm yapacağız. Okey, yaparız. Bakın bu pluginlerden arkadaşlar hangisini ZNPCS'ye kadar indireceksiniz. Out mu? Katamines. Essential Spam indirip Essentials'da indireceksiniz. Yani bu ikisini yazmayacaksınız. Bir tanesini yazıp diğerini indireceksiniz. Yani ben size göstereceğim. Holocra <laughs> Lucuper Multiverse Core, Play Choller API, Shopkeeper Stop, Vault, World Edit, World Guard, ZNPC. Bu üçünü indirmeyin arkadaşlar. Sunucunuza bir şey olabilir. Çünkü benim sunucum ondan dolayı gitti. Out me reload yani. Out me yazıp reload var zaten. Out me reload. Logomuz oluşmuş, kötü ya. Ama değer bir şey olmaz. Ne bileyim, benim hayal ettiğim daha iyi de. Neyse. Hadi be. Ha, indi. Katama ne oluyor? Kata minus Essential Spam. İzleyin çünkü arkadaşlar, bekleyin. Kata minus. Direkt bakın buraya Essential Spam yazıp burada Essentials'ı indirebilirsiniz.
Hologro hiç disable. Bunu yazmaya gerek yok. Eklentiler deyip zaten çıkıyor. Look Perms ve Multiverse Core. Okay. Look Perms. Multiverse Core. Hatta böyle, hatta yazalım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Ben ne olur ne olmaz diye hem yazdım, öyle de indireyim. Placeholder API Shopkeepers, okey. Holder API. Ben de kayıtlama, ben yine de yazdım. Shopkeepers. Shopkeepers. Tab Vault World Edit. Tab Vault World Edit. Tab. Gerilerini biliyorum. Tab Vault World Edit World Guard ZNPCS. Tab. Hadi be. Tın davuç tuput. Tab Vault. Yanlış agaya indir direkt. Tekrar eklentiler deyip. Skin Restore. Hadi be. Bu arada arkadaşlar benim indirdiklerimi de indirin yani. Çünkü ne olur ne olmaz. Bunu bilmeyen yoktur. Skins Restore. Slash skin yazarak premium, yani orijinal Minecraft olan birisini ismini yazıyorsunuz, yani nickini yazıyorsunuz ve ona dönüşüyorsunuz. Yusuf da yazdınız, Yusuf T'ye dönüşüyorsunuz. Skins derseniz, slash skins derseniz skin menüsü açılıyor. Oradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. World Edit for Bukkit. İkinci sayfamızda. Bunu da indiriyoruz. Sonra World Edit, ay World Guard. World Guard. Son iki tane plugin kaldı. ZNPCS ve Group Manager. Aslında Group Manager'ı indirmeye gerek yok ama Group Manager lazım olacak. ZNPCS. Bu video max 20 dakika falan olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Veya direkt pluginleri çekeriz. ZNPCS.
Hadi. Group Manager. Ve bunu da indirdik, bitti. Sonra ayarlar deyip bakın, ben bundan korkuyordum. Neyse. Aesir Craft aktif, sen de gel. Sürekli yanlış yaptım ha. Birinci sezon karşında Box PvP ve SMP. Giriş indirilenler. Bu da bitti. Dünyalar yükle zip dosyası indirilenler indi ve başladı. Arkadaşlar, aslında bu plugin nerede? Bu plugin videosu birazdan sunucuya açacağım. Onun da videosu gelir herhalde. Çünkü video çok uzun olmasını istemediğimden. Onu 10-11 dakika yeterli. Evet. Şu 15 saniyede geçsin, hemen kapatacağım. Ha, bir de hemen şey kurulumunu göstereceğim. Neydi? Filter Client. Tili Launcher'ı göstereceğim. Leganti Launcher mıydı neydi, ona da gösteririm büyük ihtimal. Hoşçakalın, bay bay.